Merhaba sevgili Başak ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar. Arkadaşlar beş Mayıs'taki Akrep Burcu tutulması sevgili Başakların sizlerin üçüncü evinde gerçekleşecek. üçüncü ev arkadaşlar iletişim evimdir. Benim kardeşlerim, kuzenim, yakın akrabalarımı da anlatır. Burada ticari işlerim, eğitimim, e, ticari arabamı dahi anlatır. Kısa seyahatleri anlattığı, anlatır. Burada arkadaşlar tutulma Akrep Burcu burada olduğu için e, burada bir krizler gözüküyor. Yani nedir? Krizlerle dönüşüm. Ben belki de e, demek ki e, yakın çevremle, komşularım da dahil, kardeşlerim de dahil e, burada bir sıkıntıyla karşılaşacağım anlamına geliyor. E, bir de dokuzuncu evin, evimizi etkilediği için üç dokuz aksı aktif. Yani karşı. dokuzuncu evde benim sosyal medya, e, hukuksal konularım, yurt dışı bağlantılı işlerim, pasaport, vize işlerim, E, akademi hayatım, eğitim hayatım, yani akademimi ilgilendiren e, bir ev olduğu için arkadaşlar burada e, dönüşümler yaşayacağımı anlatıyor. Bu dönüşümler krizli olacak. Çünkü neden? Akrep burcu tutulmaları krizlidir. Akrep nerede? Benim üçüncü evimde. Yakın çevrem, kardeş, kuzenim, ticari işlerim, kısa seyahatlerim, ticari arabam, eğitimim, lise dönemine kadar olan eğitimim. Tabii ki gençlerimiz de e, bu konuda etkilenecek. üç dokuz aksı aktif olduğu için e, e, okuyan çocuklarımız, gençlerimiz de eğitim hayatında belki de bazı hayalleri var, krizlerle karşılaşabilirler. Burada arkadaşlar bir dönüşüm yaşayacağım anlamına geliyor. Yakın çevrem ve uzak akrabalarımla ilgili de e, tatsız durumlar duyabilirim. Tatsız durumlarla karşılaşabilirim arkadaşlar. Buradaki Akrep Burcu olduğu için krizli. O yüzden arkadaşlar e, biraz sıkıntılı gözüküyor. Ben demek ki e, bir Başak Burcu olarak bunlardan e, dahil eğitim hayatım, yani akademik hayatım, iletişimlerim, ticari konularımda araç alıp satımı yapabilirim. Bu konularda bir değişim ve dönüşüme gireceğim anlamına geliyor sevgili Başaklar. Sağlıkla kalın.